Karnım çok ağrıyor, ne oluyor ya? Ay, iğrenç.
Abi sakin ol ne olursun, yedirdiğim ottan ne oldu acaba ya? Ben ondan her gün yiyorum, sana niye dokundu şimdi?
Bir dur Cuma ya, bir dur. <laughs> Ay, İğrençmiş bu, ne böyle ya? Ben bunu niye yedim? Ne yapacağım ben şimdi? Allah kahretsin. Iı, İğrenç ya.
Abicim çok özür dilerim, bilerek olmadı yemin ederim, ben böyle olsun istemezdim ya. Ben ondan her gün yiyorum, bana hiçbir şey olmuyor.
Cuma ben sen miyim Allah aşkına ya? Bedenimiz aynı mı? Metabolizmamız aynı mı? Baksana ne yaptın bana böyle. İğrenç.
Abi evim zaten ileride, git biraz uzat, ben senin için et filan bulur gelirim. Hiç merak etme abicim, seni iyileştireceğiz, hiç merak etme.
Tamam Cuma tamam, üzülme sen de, çok karnım ağrıyor. Ee, neyse sen eve git, ben senin evinde uzanırım birazcık ya. Bu ne böyle, karnıma resmen biri kılıç saplıyor, İğrenç. Kesin bana yedirdiği o ottan oldu ya. Şöyle ineyim ayağım. İşte işte eve geldim. Evi sanırım burası. Bu ne biçim ev lan böyle? Su akıtıyor. Burayı niye açmış acaba ya? Çok kötü bir ev. Ben bu evin neresinde uzanacağım ki? <laughs> Allah kahretsin, düştüğüm duruma bak ya. <laughs> Canım annem, keşke ölmeseydin. Sen bana bakardın. Şimdi düştüğüm duruma bak. Cuma'nın evinde kalacak kadar düştüm resmen ya. Şu evin haline bak. İğrenç bir ev. <laughs> Ah canım annem, ah bu hallerimi görse kim bilir ne kadar üzülürdü zaten. Bana sadece o üzülüyor. <laughs> Sanırım Cuma şu samanların üstünde uyuyordu. Ben de şuraya kıvrılayım madem. Cuma'ya gelene kadar biraz dinlenirim. <laughs> Oğlum ya, bir türlü annemi unutamıyorum. Ben ne yapacağım ya? Cuma gel artık, nerede kaldın? Hayır ya, bu evde daha fazla duramam. Çok rutubet var, hasta olabilirim. Ben de gidip birazcık av yapayım madem. Bir ağacın altında oturayım ya da. Aynen aynen, şu tarafa doğru gideyim.
Bugün avda bayağı bereketli ya. Bir sürü hayvan öldürdüm. Aslında ete de hiç ihtiyacım yok ama zevk için öldürüyorum işte. Şurada bir koyun daha var. Gidip onu da öldüreyim madem ya. Çok zevkli, çok zevkli. Şurada he? Bu ne lan böyle? Ben bu vadiyi daha önce hiç buralarda görmemiştim. Şöyle ne? Ne lan bu böyle benim topraklarımda? Benden izinsiz birisi buraya ev mi yapmış? Bu ne cüret böyle? Bu ne cüret? Bu ne iğrenç bir evdir böyle ya. Benden izinsiz buraya nasıl ev yaparsınız? Benim topraklarım lan burası. İzin vermiyorum. Evinizi yakayım da görün siz. Kesin o fakir yaptı. Evini patlattığım için geldi buraya ev yaptı pislik herif. Ben size gösteririm. Benim topraklarıma ev yapmak neymiş göreceksiniz. Şöyle koy T N T'leri koy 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 koy. Manyak herifler ya. Bula bula beni buldular. Şunları patlat kaç ya. Bu ne böyle? Sizinle mi uğraşacağım ben ya? Allah bana da ateş sıçradı. Hemen şu suya atlayayım sönsün.
Tamamdır. Evi havaya uçurdum. Sonunda kurtuldum bu pisliklerden ya. Başlayacağım, bu ne? Ben buraya iş için mi geliyorum yoksa bunlara barına kaçmak için mi belli değil. Neyse artık eve de döneyim yavaş yavaş.
Fakir abiye ne yaptım öyle ya? Keşke yedirmeseydim o otu. Bir tane bula bula çiğ koyun eti buldum. Biz bunu nerede pişireceğiz? Gerçi evde kamp ateşi vardı, onda pişirebiliriz. Kesin fakir abi beni evde bekliyordur. Yavaş yavaş gideyim. Ne? Lan ne oluyor lan? Evime ne olmuş böyle? Birisi patlatmış, Allah kahretsin. Fakir, yoksa bunu sen mi yaptın? Bana bunu nasıl yaparsın? Dedemden kalma kılıç. Dedemden kalma kılıç buralarda bir yerlerde olmalı. Bana asla onu kaybetme demişti. Dedeciğim, canım dedem, bana bıraktığın kılıca sahip çıkamadım, olamaz ya. Kesin bunu fakir yaptı. Sırf ona bu otu yedirdiğim için evimi patlattı ya. Fakir, ben sana güvenmiştim. Niye böyle bir şey yaptın? Ulan fakir, ulan fakir. <laughs> Aptal Cuma, niye güveniyorsun ki ona? Niye güveniyorsun? Bu dünyada kim sana yardım edecek, kim? Ulan fakir, ben bunu sana sorarım ama.
Yürümek iyi geldi ya. Karnımın ağrısı biraz geçti. Bir tane de yün buldum bula bula. Hiç yemek bulmadım. Umarım Cuma biraz yemek bulmuştur. Neyse Cuma'nın evine doğru gideyim ya. Allah, karnın ağrısı gene başladı. He? Ne oluyor lan?
Canım dedem, dedemin emanetini kaybettim. <laughs>
Ne oluyor? Cuma sakin ol dostum. Ne olmuş burada? Ev patlamış. Kim yaptı bunu böyle ya? Kim yaptı bunu? Cuma ağlıyor. Hemen onu teselli etmem lazım. Cuma kardeşim ne oldu?
Ne olduğunu bir de bana mı soruyorsun fakir? Bu evi sen patlattın. Bir de utanmadan bana kalkmış ne oldu diye sen mi soruyorsun? Sen nasıl bir vicdansızsın lan? Nasıl bir vicdansızsın? <laughs>
Cuma ne saçmalıyorsun? Ben senden sonra ava gitmiştim ya. Senin evini niye patlatayım? Manyak mısın sen Cuma? Biz seninle kardeşiz. Kardeşler birbirlerine zarar vermez.
Kes sesini kes. Sen yapmadıysan kim yaptı lan? Bu evi senden başka kimse bilmiyordu. Sana güvenmiştim lan ben. Sana kardeşim demiştim. Ama sen de beni sırtımdan bıçakladın tıpkı diğerleri gibi. <laughs>
Cuma dostum, bu evi bu hale ben getirmedim. Yemin ederim Allah çarpsın ben yapmadım burayı. Bak Cuma, cidden ben yapmadım. Yanlış anlıyorsun dostum.
Bana dostum deme lan. Artık senin gibi dostum yok benim. Sen kendi yoluna, ben kendi yoluma. Bu evimi bu hale getirmeseydin şimdi mutlu mesut yaşıyor olacaktık.
Cuma ne saçmalıyorsun? Bu evi ben böyle yapmadım diyorum. Anlamıyor musun sen ya? Evi zengin patlatmıştır. Benim evimi de patlatmıştı. Senin evini ben niye patlatayım Cuma? Mal mısın sen?
Mal mısın ha? Öyle olsun öyle olsun fakir. Ben sana kardeşim demiştim. Evimi patlattın, üstüne beni mal yerine koydun. Defol git lan. İstemiyorum seni artık, defol git. Ben burada tek başıma yaşamaya devam edeceğim. Dedemin emanetini senin yüzünden kaybettim.
Cuma yaptığın çok ayıp. Ben böyle bir şey niye yapayım ya? Niye yapayım? Aklım almıyor. Bunu benden nasıl bilirsin? Bana hiç mi güvenmedin be? Yazıklar olsun sana. Al koyun eti de koyun yünü de senin olsun. Ben gidiyorum. Tövbe tövbe ya, manyak mıdır nedir? <laughs> Of ya, ben yapmadım diyorum inanmıyor. Ben şimdi buradan nasıl çıkacağım? <laughs> Ulan Cuma, sana güvenmiştim ben.
Defol git lan. Gözüm görmesin bir daha seni. Dönme buraya bir daha.
Tamam Cuma, tamam gidiyorum. <laughs> Ah, ah be, çok şanssız bir adamım. En iyi dostum dediğim Cuma'yı da kaybettim sonunda. Ne yapacağım ben şimdi, nereye gideceğim? En azından Cuma'nın evi vardı, kafamı sokacak bir delik bulmuştum. Şimdi o da gitti. Acilen bir köy bulup işe girmem gerekiyor. Yoksa işim bitecek. Vallahi bitecek. Ulan Cuma, sana güvenmiştim ben, güvenmiştim. Sen bunu benden bildin he. Ben yapmamıştım oysa ki. Niye benden bildi acaba? Benden bu kadar mı şüpheleniyor? Niye? <laughs> Yapacak bir şey yok. Buraları terk etmek zorundayım. Acaba nereye gitsem ya? Gidecek hiçbir yerde yok ki. Bir köy bulsam orada yaşayabilirim aslında. Of ya of. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Neyse. Yapacak bir şey yok artık. Olan oldu. Canım annem, hep aklıma sen geliyorsun. <laughs> Neyse, buraları terk etme zamanı geldi. Oğlum ya, kurtlar filan var. Umarım bana zarar vermezler. Tövbe tövbe ya, karnım da çok aç zaten. E, Buraya oturup bekleyeceğim. <laughs>
Oh, ne güzel yaptım ya, ne güzel patlattım. Daha önce hiç bu kadar eğlendiğimi hatırlamıyorum. Canıma değsin. İnşallah fakir ölmüştür o patlamada, İnşallah. Bu lambalar da güzelmiş ya. Bu adam bunu nereden buldu acaba? Şöyle alayım hepsini. Evime güzel yakışır. İyi ki fakir buraya taşınmış. Yoksa Hindistan'dan gelen bu lambaları nereden bulacaktım ha? <laughs> Canım evim ya, canım evim çok güzel. Az önceki acaba fakirin evi miydi? İnşallah fakirin evidir. Hatta fakir de içinde uyuyordur, ölmüştür pislik herif. Gelmiş bir de utanmadan benden gece geçen yemek istemişti pislik herif ya. İyi ki patlattım evini, hiç vicdanım sızlamadı. Canım kitaplarım. Bunları ta ileriki köyden getirttim. Bilgi kokuyor mübarek ya, bilgi kokuyor. Şunları nereye koysam acaba? Bende de bayağı varmış da. Aslında bunlara ihtiyacım yoktu ya, fakir işi ne de olsa. Ama gene de kullanırım ya, kenarda bulunsun. Umarım fakir ölmüştür ya, umarım. Yoksa bu adam benim başıma bela olacak belli. Bunu benim yaptığımı anlamıştır. Zeki bir adama benziyordu. Artık yatmanın zamanı geldi. Yavaş yavaş akşam da oluyor. Birazdan zombiler de ortaya çıkar. En iyisi ben yatıp uyuyayım aynen. Şöyle gireyim. Şuraya oh uzanayım. Çok rahatladım ama elimdeki zırhları falan koysam mı? Yok ya, gerçek bir savaşçı zırhla uyumaya alışmalı. Şöyle uzanayım. Oh mis gibi mis.
Cuma ve fakir sokaklarda sürünürken zengin rahat yatağında mışıl mışıl uyumaktaydı. En çok da bu işten fakir zarar görmüştü. Oysa ki evi fakir patlatmamıştı. Zengin patlatmıştı ama en yakın dostu Cuma onu aldattı ve evinden kovdu. Bu gerçekten büyük bir darbe olmuştu fakir için. Zengin fakir hayatının ikinci bölümünün sonuna geldik sizlerce. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Esen kalın, hoşça kalın. Üçüncü bölüm yakında. Bay bay.